Terörsüz Türkiye. Kesinlikle reddediyoruz. Ve yani biz bu kavramı kesinlikle reddediyoruz. Silah bırakacak mısınız dediler. Biz asla silah bırakmayız. Peki dedim hangi ne olursa yani bu konuda hani yumuşarsınız. Bir de önderliğimizin fiziki özgürlüğünün gerçekleşmesi lazım.
Terörist başının tecridi kaldırılırsa gelsin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde DEM Parti grup toplantısında konuşsun. Terörün tamamen bittiğini ve örgütün lağvedildiğini haykırsın.
Bugün Türkiye yüzyılı için milletimizin karşısına işte böyle bir karneyle, işte böyle bir mirasla çıkıyoruz.
Açık açık söylüyorum. Alırım yanıma 3 arkadaşımı, kendi imkanlarımızla İmralı'ya gitmekten gocunmanın, çekinmenin imtina etmem. İmralı'ya gitmeme izin veriyor musunuz?
Dünyalardan tiskiniyorum.
I don't understand that, but.
We them young niggas and we plan to do big things. We just tryna make a fucking million off a rap bank. We gon' fucking get it while you niggas keep trapping. Say you moving weight, but my nigga, you ain't move the thing. I'ma go get it.